on iki yıl önceydi. Yoğun iş temposu. İşle ilgili her söylediğimizde çok işim var. Bu insanlar bizi yiyecek, bitirecek. Böyle bir koşturmacı içinde. İşte fırsat bulduğumuz zamanlarda bu bahçede bir şeyler yapalım anlamında düşünüyorduk. Bir gün Sibel yeğenim, ablamın kızı, o zaman Urla Belediye Başkanı. O iki üç kasa fide, zeytin fidesi getirdi eve. Ailecek bir aradayız hepimiz. Annem sağ. E işte Sibel destek olsun diye almış fideleri. Aldım dedi fide dedi. Bunları dedi dağıtacağım dedi. İşte destek olsun diye. Dedim sakın. Kime dağıtacaksın? Bırak dedim, ben dikerim onları. Nereye dikeceksin dayı dedi. Bulurum dedim dikecek yer. <laughs> O zaman burası ee, şu anda içinde bulunduğum, sallandığım yer tavukların bölgesi. Kümes var burada. İşte birkaç tane ağaç içeride. Boş bir alan. Tavuklar geziniyor içinde falan. Bu arada işte bir şeyler dikiyoruz. Çıkıyor çekirdek. Bu nedir bir dikelim bakalım e, nedir? Baktık kayısıdır, elmadır bir şeyler. Neyse. Bahçe o zamanlar daha boş. İşte domatesdir, biberdir bir şeyler dikiyoruz gene şeylere. Ama benim pek zamanım olmuyor o zamanlar. Restoranlar var. Sanayideki lokantaya mı bakacağım, burada restorana mı bakacağım gibi. Efendime söyleyeyim. Neyse. Nasıl fırsat yarattım bilmiyorum. Bir hafta sonu denize gitmedik. Bu zeytin ağaçları bir karıştı. Geçenlerde de e, Facebook'un hatırlatmalarından çıkıyor zaten. Gözlerim doldu, gözlerim yaşardı. iki üç kasa zeytin fidesi. Çapayı almışım. Çapayı, küreği.
gübreyi yapıp hadi bunu buraya dikeyim. İşte tavuk kümeslerinin olduğu bu bölgeye diktim. Baktım çok üst üste oldu. Ondan sonra e, bahçenin işte sınır yaptığımız bahçe kenarlarına, oralara da işte dört beş metrede bir zeytinleri diktim. Annem dedi bunlar dedi e, olacak mı? Sık oldu. E, dedim anne başka e, şimdi başka yerlere dikersek sulamak falan zor olur. Gelsin bir ondan sonra e, yaparız gibi.
Bak.
Ah, oh yastığım da geldi iyi.
İyi mi? Çekişmeler olmaya başladı.
Ha, zeytinler güzel, onu anlatıyorum şeye. Ondan sonra e, yapacak bir şey yok dedik. Büyüyünce belki başka yerlere dikeriz. Şimdilik burada olsun. Suyumuz bol, dikelim. Öyleydi. E şimdi e, biliyoruz ki bakın bebek doğuyor. Nasıl büyütürseniz öyle. Biz de e, zaman içinde suyunu eksik etmeden, gübresini eksik etmeden e, baktık onlara. Şimdi e, son senelerde yaptığımız, yediğimiz zeytin, zeytinyağı katkıda bulunuyorlar. Biz genelde zeytinci bir aile, benim çocukluğumda yani ben zeytine gitmeyeceğim diye ağlardım. <laughs> Soğuk. <laughs> E, kulakları çınlasın. İşte az önce gelen ablam, diğer ablam, efendim rahmetli abim. O zaman e, bir tane station arabamız var. Doluşuruz onun içine. Zeytine. Ya bir taraftan zeytini toplarsın, bir taraftan e, ellerinden dökülür soğuktan. Havalar soğuk, yüz çuval, yüz elli çuval zeytin gönderirsin e, fabrikaya. E, tabii bol bol. Bu yüzden biz e, hiçbir zaman için zeytin, zeytinyağı satın alıp yemedik. Ancak son zamanlarda artık e, şehirleşme olduğu için, bazı yerler satıldığı için, e, bazı yerler zeytinler kuruduğu için, kesildiği için azaldı. Dolayısıyla bundan bahsediyorum. Şimdi bu zeytin ağaçları artık e, ailemizin şeyi gibi e, tedarik yerleri oldu. Tedarik zeytinleri oldu, büyüdü. E şimdi çok üst üste olduğu için de e, hakikaten çok sık diktiğimiz için de e, Yukarıya doğru boy veriyorlar. Dolayısıyla yanlara doğru genişletemiyoruz. E, tabii ki e, şey de yapmıyoruz artık. Kesim falan kesinlikle olmaz. İşte bir de artık ne oldu? Bir karış, bir karış fideyken diktiğimiz zeytinler artık dalına hamaklar bağlayıp <laughs> keyif yerlerimizde oldu. Ama e, şunu söylemek istiyorum. Hani e, derler ya, bu dünyada dikili bir zeytin ağacı olsun. Ya çok yoğun bir tempoyla bir hayat yaşadıktan sonra, ticaret yaptıktan sonra ki e, restorancılık keyifli bir iştir aslında. İnsanlarla e, harala gürele e, boğuştuktan sonra ki e, çok sevdiğim dostlarım da oldu. Sadece müşterim değil, İnsanlar dostlarım da oldu. Ancak e, hani bir dikili ağacın olsun. Şu bahçede e, geçen zamanım geçmişe döndüğüm zaman öyle mutlu oluyorum ki. Çünkü bunları ben yetiştirdim. <laughs> Bunlar benim evlatlarım. Evet. Bir de geleceğini bıraktım şeyi. Buraların ne olacağını bilmiyoruz tabii ki. Ancak umarım ee, bizden sonra gelecek nesil benim çocuklarım, yeğenlerim, onların çocukları. Ee, bu zeytinleri en azından kesip atmazlar. Bir yerlere dikerler. İşte bu Can dayımın, Can amcamın, Can abimin diktiği zeytinlerdi deyip, biliyorsunuz zeytin ağacı ee, bin yıllara, üç bin yıllara, beş bin yıllara kadar ömrü olan e, bir bitkidir. E, biz toprağa karışacağız, gideceğiz ama ya bu zeytinler yaşadığı sürece ben bu dünyada olacağım. Evet. Benim bu dünyada bir dikili ağacım olacak. Bu bana acayip bir huzur veriyor. E, mutlu oluyorum. Ya o yüzden de toprağı seviyorum. E, küçük de olsa tarımı seviyorum. Dalından koparıp bir meyve yemeyi bayılıyorum. Hem sağlık açısından hem de kendi ürettiğim bir şeyi tüketmek e, gerçekten e, çok haz veriyor insana. E, yani böyle bir yaşantıya sahip olmak, baba toprakları burası. E, işte bu bol suyumuz var bizim. Dağdan gelen e, bir su kaynağı var. Kuyumuzun hiç yıllardır şey yapmadı. Son zamanlarda biraz tuzlandı ama hiç kesilmedi.
Baba mirasıdır, babamın mirasıdır. Nur içinde yatsınlar, annem nur içinde yatsın. Onların sayesinde, onların seçimleriyle yerleştikleri bu bölgede, yaşadıkları bu bölgede hayatıma devam etmek kesinlikle bana çok huzur veriyor. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. <laughs> Seviliyorsunuz efendim, evet. Hoşça kalın. Herkes olduğu yerde. Kalbinde sevgi, yanında sevgili, sevdikleriyle birlikte olsun. Hoşça kalın.